Merhaba, bugün kıyır kıyır hamuruyla harika bir erikli tart hazırlıyoruz. Üstelik erikleri ön pişirme yapmadan. İlk olarak tartın hamurunu hazırlıyoruz. yüz gram oda ısısında tereyağı veya margarin, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta, bir yemek kaşığı dolusu yoğurt ve bir çay bardağı pudra şekeri karıştıralım. İyice bütün malzemeler karışması gerekiyor. Daha sonra da unumuzu yavaş yavaş ilave etmeye başlayacağız. Ben toplamda dört su bardağına yakın un kullandım bu tarif için. Unu kontrol ilave edin. Hepsini aynı anda içerisine koymayın. Ardından üzerine bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilya ilave ederek karıştırmaya başlıyorum. İlk olarak bu şekilde bir tane spatula ile daha sonra da elimizle yoğurarak hamurumuzu tamamlayalım. Zaten hamur hemen kıvamına geliyor. Unu yavaş yavaş ilave ederek artık hamuru elinizde yoğurmaya başlayabilirsiniz. Kıyır kıyır tam kıvamında harika bir erikli tart oluyor. Üstelik erikleri pişirmeden, fazla zamanınızı harcamadan beş dakika içerisinde hazırlayabilirsiniz. Elimle yoğurarak istediğim kıvamı hamurumu getiriyorum. Arkadaşlar, beni buraya kadar izlediyseniz de lütfen tarif hakkında yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Hamurdan bir yumruk kadar parça alıyorum. Bunu buzlukta dinlendiriyoruz ki üzerini kolay bir şekilde rendeleyelim. Bir tane buzdolabı poşetine sarı veya streçe alarak buzdolabında diğer malzemeleri hazırlayana kadar bekletelim. Geriye kalan hamuru da büyük borcamın tabanına yayalım. Hamuru açmanıza gerek yok. Zaten elinize bastırınca kolay bir şekilde yayılıyor. Hamurun kıvamını görüyorsunuz. Ben dört su bardağı yakın un kullandım ama siz kıvamına göre kontrollü olun. Bu şekilde hafif kenarlara kaldıracak şekilde hamuru tepsinin tabanına yayıyoruz. Saatlerce uğraşmadan harika bir kıyır kıyır erikli tart oluyor. Tepsinin tabanına bu şekilde çatalla delikler açalım ki kabarmasın. Kenarda bekletelim. Eriklerimi daha önceden yıkadım ve dörde bölüyorum her bir eriği. Ben mürdüm eriği kullandım. Erikleri ön pişirme yapmadan kolay bir şekilde bu tarifi beş dakika içerisinde hazırlayabilirsiniz. Ortalama on üç on dört adet erik kullandım. Videoda görmüş olduğunuz gibi eriklerimi diziyorum.
Zor bir tarif olarak görünse de inanın çok kolay, basit bir tarif oluyor. Eriklerimi videoda görmüş olduğunuz gibi tamamladım. Daha sonra eriklerin üzerine yarım çay bardağı toz şekerini serpiştiriyorum. Daha fazla kullanmanıza gerek yok. Tabi isterseniz hiç şeker de kullanmayabilirsiniz. Meyvelerin şekeri yeterli geliyorsa. Dolapta dinlenen hamurumu rendeliyorum. Rendenin büyük kısmını rendeleyin. Bunu üzerine serpiştireceğiz. Tabi isterseniz siz merdane ile açıp keserek üzerine kafes şekli verebilirsiniz. Ben bu şekilde kıtırlı kullanıyorum. Eriklerin üzerine serpiştirerek yayalım ve önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında tartımızı pişirmeye gönderiyorum. Tartım fırından çıktı ve on dakika dinlendirdim. Uygun bir servis tabağına alın. Kenardan hafif bıçakla kaldırmayı da unutmayın. İstediğiniz büyüklükte tartınızı dilimleyin. Oldukça lezzetli, yapımı da pratik oldu. Kıyır kıyır, zaten videoda görüyorsunuz, hemen kıyırlığı belli oluyor. Bir dilimi yakından göstermek istiyorum. Meyvenin rengini görüyorsunuz. Kesinlikle hamur olmuyor. İsterseniz bu şekilde sade veya üzerine pudra şekeri serpiştirerek de erikli tartınızı tüketebilirsiniz. Deneyen herkes tarifini istiyor. Mutlaka sizler de erikli tartı mutlaka denemelisiniz. Kıvamı muhteşem, rengi harika. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.